Selamlar arkadaşlar. Evet, kış geldi Almanya'ya. Şöyle göstereyim. <laughs> Ağaçların yaprakları tamamen sarı ve yerlerde. Şimdi vize süreciyle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Biz 4 Temmuz itibariyle İDATA'dan başvuru yaptık. Vizeye İzmir Konsolosluğu'ndan başvuru yaptık Almanya için. 9 ay sonrasında Nisan'ın 14'üne bize randevu günü verdiler. Bu bir sene içerisinde tabii ki ben hem çalıştım hem çocuklarla ilgilen, ev işleriyle ilgilen bayağı bir yoğun bir dönem oldu. Bu son 3 ay içerisinde falan da zaten ev eşyalarını satmaya başladım. Eğer çocuklarla geliyorsanız onlarla ilgili evraklar, sizinle ilgili eşinizden istenen ayrı evraklar söz konusu. Şimdi kişisel olarak bizim Türkiye'den hazırlayacağımız evraklara gelecek olursak, NKÖ dediğimiz arkadaşlar bir belge var. Nüfustan alınıyor ya da şöyle söyleyeyim, nüfusa gittiğinizde sizin nüfustan alacağınız bazı belgeler var. Bunları E-Devlet'ten de çıkarabiliyorsunuz fakat her zaman için ben de burada tecrübe ettiğim için, buraya geldikten sonra tecrübe ettiğim için söylüyorum. Nüfustan aldığınız evraklar, ıslak imzalı evraklar daha da geçerli. Burada her şey memur demek. Memura göre değişebiliyor. Evet, barkodlu E-Devlet'ten aldığım belgeler de vardı benim ama illaki ıslak imzalı istediler. Allah'tan almışım. Şimdi nüfustan bir NKÖ herkes adına, aile üyeleriniz, eşiniz, burada olan eşiniz adına da NKÖ nüfus kayıt örneği alacaksınız. Bu nüfus kayıt örneği alt kısmı dolu. Yani sayfanın alt kısmı dolu olan nüfus kayıt örneği olmuş olacak. Yani ayrıntılı bilgi içeren NKÖ olmuş olacak. Onu siz tabii ki doldurmayacaksınız. İlk aşamada öyle anlaşılıyor. Bir şeyler yazacakmışız gibi anlaşılıyor ama dolu bir şekilde çıkıyor zaten. Çıktısını bu şekilde dolu bir şekilde veriyorlar. Diyelim ki 4-5 satırlık bir işte yazı var sizin NKÖ'nüzde. Sayfanın alt kısmında daha böyle işte bazılarında 10 satır olur, bazılarında 2 satır olur. Bir iki bir şeyler daha yazılmış halinde alacaksınız. Aile üyeleri 4 kişi satıyorum. İşte 4 kişi adına ayrı ayrı NKÖ alınacak. Bunun dışında NKÖ dediğimiz belgeler arkadaşlar tercüme ettirilecek. Tercüme ettirilecek olan NKÖ'yü işte gideceğiniz ülkenin diline ya da Almanya'ya gelecekseniz Almanca tercüme yapmanız gerekiyor. Burada hemen bir yaşadığım şehirde sorduğumda çok ciddi fiyatlar söylediler sayfa başına. O yüzden en uygununu Ankara'da bir tane İlyas amca diye birisi var. Ona yaptırdım. Siz WhatsApp üzerinden atıyorsunuz belgeleri, PDF'li bir şekilde atıyorsunuz belgeleri. O da çevirme yaptıktan sonra, tercüme ettikten sonra o ıslak imzalı bir şekilde size PDF olarak atıyor. Siz bu PDF'leri ne yapıyorsunuz? Çıktı yapıyorsunuz. Dosyanıza bu şekilde koyuyorsunuz.